Günaydın kankalar. Ben çamaşır katladım ve bir daha çamaşır attım. Biz neredeyse bir haftadır evde yoktuk. Önce Salya'ya gittik, Almanya'ya. Ondan sonra da çocukların okulları tatilde bir şeyler yapalım dedik. Salya'dan sonra çekemedim ben. <laughs> Tamamen çocuklarla ilgilendim. Yeni eve geldik işte. Garajdan poşet alacağım. Çünkü markete gitmem gerekiyor. Evde bir şey yok tabii ki, geldik. Yarından sonra okullar da açılıyor. O yüzden dedim çamaşırları halledeyim. Alışveriş yapayım. Ortalığı birazcık süpürdüm. Bu sandalyeleri falan süpürdüm. İçleri hep kırıntı olmuştu. Koltukları iyice süpürdüm. Toz aldım. Yeri ben silmedim. Aslında silsem iyi olur da şimdi vaktim yok. Makineyi açtım. Makine siliyor yeri. Ben de bir markete gideceğim. Geçen hafta sonu arkadaşlardaydık. Ortalık böyle yazdan kalma gibiydi. O kadar güzeldi ki şansımıza. Gezdik, ettik. Çok güzel vakit geçirdik. Benim kanka biliyorsunuz artık, tanıyorsunuz. Sonra da çok güzeldi. Ne olduysa şu 2 gündür yemin ediyorum birden kış geldi. Ama biz Türkiye'ye gideceğiz. Az kaldı. Bir ay sonra Türkiye'ye gidiyoruz. Onun hevesiyle yani sesimiz çıkmıyor, öyle söyleyeyim. Hava bozuk bozuk idare ediyoruz. Çocuklar da oyun almışlar. İşte bu 2 günde öyle oyunla oyunla geçirsinler, idare etsinler. Okulları başlayacak zaten, sınavları, şunları bunları. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Garajdakileri hallettim de mutfak kaldı. Lidl'da başıma neler geldi onları anlatacağım. Çalışıyorum. Yumurtaları koyayım dolaba. Bir sürü şey aldım. Bayağı bir idare eder beni. Şimdi ne oldu? Kasaya geldim. Normal ürünlerimi geçirdiler. Ondan sonra her zaman böyle ne tutuyor Lidl'da? İşte 130, 140, 130, 140 falan tutuyor. Bu sefer bıçak gelmişti. Gösteririm zaten. Bıçak aldım. Bir de saklama kapları aldım. Onları da göstereceğim. Hani normalden farklı olarak bir onları aldım. Başka ne aldım? He, lale soğanları gelmişti. Onları aldım. Hadi tutsun 140, 150, 160 tutsun. Zaten kadın da öyle bir şey dedi bana. 160 mı ne dedi, öyle bir şey dedi. Duydum ben. Okey dedim, pin falan filan. Pinimi geçirdim. Bakmadım orada yazdığını. Sonra akort dedi. Yani onaylandı. Sonra bir baktım.
300 küsür yazıyor. Dedim hey bir yanlışlık var, bir dakika. 300 küsür çektim benden. Sonra kız baktı falan işte. Bir öndekinin fişini de bana yazmış öyle. Fişi kapatmadan devam etmiş herhalde. Allah'tan gördüm yani, bakmasam, ödesem, dönsem, gitsem hiçbir şey iddia edemem. Şimdi bir 150 euro kadarını geri yatırdı. 130 euro falan da herhalde. Geri yatırdı ama hani ben ödedim. O yatırdı, geri yatırdı, daha benim hesabıma gelmedi. Bakalım ne olacak. Bana kanıt için bir belge verdi. Yani bir küçük bir fiş verdi ama bilmiyorum, bekliyorum. Umarım gelir. Aldığım bıçak da şu. Yani çok pahalı bir şey değil aslında. Ama kaliteli. Temizlik malzemesi falan da aldım birazcık. Mısır almışım, tuz almışım. Bir de saklama kapları gelmişti. Onlardan aldım. Onları da göstereyim. Hava niye böyle karanlık oldu? Çok fena yağmur yağıyor. Aldığım saklama kapları da şunlar. Bunlar böyle katlanıp kaldırılıyor. Okula falan da veririm, iyi olur. Bunlar da çelik. Hani yemek kaldığı zaman falan ısıtmak için koca tencereleri koymam diye kendime salata aldım. Onu yiyeceğim şimdi. En sevdiğim salata. Bıçağım da burada. Poyraz'a da bir şeyler yapıyorum. Ayran falan içecek. Ortalıkta silinmiş. Benim işim neredeyse bitti. Bugünkü menü. Pilav pişiyor orada. Burada kıymalı bezelye yaptım ki çok severim. Poyraz bezelye yemeyeceği için ona da böyle sosis yaptık. Bugünkü menü böyle, turşumuz da var. Az önce maçı izledik. Beşiktaş Galatasaray maçı vardı. Bizim çocuklar Beşiktaşlı. Beşiktaş yenildi. Poyraz bir ışımda yukarı çıktı. Üzüldü yani. Şimdi ben Levent'i bekliyorum. O daha yemek yememiş. Eve geliyor. Bu saatler geriye alındı ya, çok erken hava kararıyor artık. Onu beklerken de şundan almıştım bugün Lidl'dan. Proteinli cips, bayağı iyi tadı. Bundan biraz atıştırıyorum. Yarın devam ederim bence.
Çikolata içinde çikolata parçacıkları.
Başka? Herkese günaydın bu arada. Poyraz babasına sürpriz yapacak akşam. Sabah kalktı, kek yapmak istedi. Şimdi ben ona malzemeleri vereceğim. O karıştıracak, yapacak. Sonra da birlikte pişireceğiz.
Şimdi neyle şey yapabiliriz.
Neli bir kek yapalım? Fıstıklı. Fıstıklı çikolatalı.
Yok. Bence içinde çikolata parçacık
Havuçlu. Havuçlu kek sevmez misin?
o güzel olur.
Havuçlu cevizi çok güzel oluyor. Çikolatalı mı yapalım?
Ben çikolatalı yapalım.
İçine fındık da koyalım mı?
Çikolata fındık koyarız.
Fındık koyarız. Peki, anlaştık. Ben sana malzemeleri vereyim. Sen önce ellerini yıka, sonra başlayalım. Şimdi malzemelerimizi çıkardık. Unumuzu, kakaomuzu, fındığımızı, şekerimizi, yumurtamızı. Şimdi Poyraz'ın 2 tane yumurta kırması lazım. Işık da yansıyor. Bakalım nasıl olacak? Kırabilecek misin? Önce yere. Tamam. Şimdi onun içine. Oo, <laughs> Evet, şimdi olaylı bir şekilde yumurta kırdıktan sonra şekerimizi <laughs> batırdık her yere. Şekerimizi koyacağız. Şimdi 2 yumurta koyduk. Şimdi bir bardak şeker.
Ve şeker.
Şimdi bunu iyice karıştıracak Poyraz Bey. Şimdi bir bardak da yağ koyuyor Poyraz.
Zeytinyağı.
Evet, yavaş yavaş onu da karıştıracağız. Şimdi onu alayım ben. Bu arada anne de kek kalıbını yağlasın.
Sonra zeytinyağı koydum çok geç.
Şimdi bir bardak da süt koyuyoruz.
Süt.
Tık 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 tık. Aferin sana. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. Şimdi içine biraz kakao koyduk. Onu çekmeyi unuttuk. Şimdi de biraz un koyacağız.
Onun içinde de kabartma tozu.
Kabartma tozu var.
Toz geldi.
<laughs>
O kadar koyacak mıyız?
Evet. Şimdi yavaş yavaş karıştır, tamam mı? Etrafa dağılmasın. Tabii ki biraz da fındık koyacağız. Çünkü baba fındıklı kek seviyor. Şimdi her çocuğun yapmak istediği şey. <laughs> Buraya al onu. Ben de çocukken çok yapardım. Kek hamuru yalamak. <laughs> Güzel mi?
Anlıyor musun?
Dene bakalım. Tadı güzel olmuş mu? <laughs> Evet, bunu şimdi buraya dökeceğiz.
Bu daha güzel olacak.
Sonra da pişireceğiz. Merhaba oğlum. Ne istiyorsun sen? Tarçın tüyleri çok uzadı. Su içti demin, hep çenesi su olmuş. Onun kuaförü var, yakında randevu aldım. Hadi git yat bakalım. Evine geldi, bir mutlu bir mutlu. Çok memnun hayatından şu anda. Beni diyor bir yere götürmeyin diyor. Siz nereye giderseniz gidin. Bu arada kekin pişmesini bekliyoruz da keki çıkardıktan sonra Poyraz'la Batavya'ya gideceğiz. Bir tanıdığımızın bir şey olmuş. Kayınvalidem aradı. Ona hediye götürmek istiyor. O da çıkamıyor tabii, hasta olduğu için, yaşlı olduğu için hani o kadar zaten sentruma kadar gidemezdi. Bana bir şeyler alır mısın dedi, götüreyim giderken. Poyraz'la bisikletle gideceğiz. Hem gezmiş oluruz hem de o hediye işini falan hallederiz dedim. Bir de eşine gitmemiz lazım tabii. Hediye paketi, kağıdı falan da almak lazım. Öyle. Bugünlük aktivitemiz böyle. Poyraz'la takılacağız. Bak bakalım pili var mı? Var mı?
Var.
Okey, yolda kalmazsın değil mi?
Yok, %100.
Okey, hadi gel bakalım. Ama üstüne mont, bir de ayakkabılarını da giy hadi.
Sen alacak mısın?
Alacağım. Sen onu çıkart, ben de benimkini çıkartayım. Bisikletleri çıkardık. Şimdi Poyraz Bey'i bekliyorum. Ayakkabısını giysin. Önü de kapa. Belki yağmur yağar, soğuk.
Yarınsa kapatırım.
Tamam, hadi gel bakalım.
Bekle dedim sana, kapatırım.
Efe hala uyuyor. Vallahi biz çıktık ama soğukmuş bayağı Poyraz.
Evet ama benim
Biraz takılır döneriz.
motorum şöyle yavaş gidiyor. Ya hızlı gidiyor. O zaman motor da ısınıyor.
Evet, soğuk havalarda biraz daha pili az gider. Bütün elektrikli arabalarda da öyledir.
Evet.
Elektrikli bisikletlerde de.
Daha yavaş gitti.
Evet.
Bayağı
Biraz takılalım sonra gidelim evimize. Soğukmuş bayağı. Çıktık ama üşüdüm ben. Sen üşümüyor musun? Önünü biraz kapa istersen.
biraz ellerim soğuk sadece.
Cebine koy ya da bunun eldivenleri var. Biraz da biraz bir şeyler aldık.
Motor
Efe'ye eşofman takımı aldık. Bebeğe hediye aldık. Şimdi birazcık karnı acıktı onun. Ben kahve içeceğim. O da bir şeyler yiyecek burada.
Kahve aldım çünkü çok yedim biliyorsunuz. Biraz ara vermem lazım.
Şimdi birazcık dolaştık. Enerjisini falan atsın. Ondan sonra eve geleceğiz. Yani eve gideceğiz. Ne diyorum ben ya? İyi oldu, ona da dolaşmış oldu böyle. Bayağı kalabalık yalnız.
Normalde başım ağramaz ama
Okul tatil diye bayağı kalabalık ha.
evet tabii normalde benim başım ağramaz.
Kim ağrıdı?
Evet, o yüzden biraz erken gidelim.
Tamam, erken gidelim. Evde de bir şeyler yaparız, tamam mı? Dün akşam Lego yaptık Poyraz'da.
Hı hı.
Batman Legosunu.
Bugün ne yapalım?
Bugün de biraz ders çalışalım artık, değil mi? Öğretmen ödev vermiş.
Anne!
Evet Poyraz.
Ya dün kaç tane ders çalıştım?
Bugün de çalış. Her gün çalışman lazım. Görünümü yaptık. Onun biraz ders çalışması lazım. Efe de çıkmış herhalde evden. Kapıyı da açık bırakmış eşek herif. Efe bir şey 40 kere söylesen de yine aynısını yapıyor. Dersini şuraya koydum da kaldığı yerden devam edecek. Çok tatlı bebek kıyafetleri aldım. Bir tane şunu aldım. Arkadaşım doğum yaptı da ona böyle hediye aldım. Çok severim şöyle tulumları. Şöyle bir tulum aldım. Bunun içine bir de bodysini aldım. Krem rengi. Şöyle body'si var. Name It'ten aldım. Çok da Efe'ye aldım ama giyer mi bilmiyorum. Çok uygundu Pumo'da. İlk takımına 17 euro verdim. Altı gri, kırmızı, üstünde de böyle fes var. Giyer herhalde ya. Giymezse de ben giyerim vallahi, çok güzel. 17 euro takımı nerede bulacağım yani? Hava yine kapkaranlık oldu. Şu bulaşık makinesini boşaltacağım. Ondan sonra yemek hazırlamam lazım. Şuarma çıkardım. Dün bezelye yapmıştım ya. Sosis falan yapmıştım. Pilav milav. Yani bir kaşık kalmadı. Maşallah çok boğazlar yiyorlar. Hele bizim Efe tam gelişme çağında olunca 3 tencere yemek bitti. Neyse, afiyet olsun. Yaparız yine. Çorba morba da yapayım diyorum. Artık çorba mevsimi geldi bence. Dün makinem iyi yıkamamıştı. Bu eski deterjanlardan koymuştum. Valla tekrar çevirdim. Yeni deterjandan koyup şimdi bakın pırıl pırıl olmuş. Hep böyle kalıntılar kalmıştı. Yıkamamış. Sonra sabah açtım. Tekrar Dreft'ten koydum. Dreft güzel yıkıyor. Tekrar yıkamak zorunda kaldım.
Bu arada bir ara Ikea'ya gitmek istiyorum. Su bardaklarım çok çizildi ya. Yeniden su bardağı almak istiyorum. Sonra tabaklarımın birkaç tanesi kırıldı. Şu Ikea'da takımlar var ya, onlardan alıyordum. Hep kırıldı. Yine bir set almak istiyorum. Oranınkiler güzel oluyor. Kullanışlı bence. Bir de güzel kahve bardakları falan almak istiyorum. Benimkiler artık şey oldu hep. Köşeleri falan kırılmış. Eskiden karavanla geliyorduk, gidiyorduk, geliyorduk. Karavanda getiriyordum böyle güzel şeyler. Burada da çok güzel şeyler yok yani. Bir Ikea'da var böyle tabak çanak olarak. O yüzden beğenmeyince de alamıyorum. Hala oradan getirdiklerimi kullanıyorum ama karavanda getirdiğim, yani bayağı ekmeğini yemişiz <laughs> karavanda. En çok da neyi üzülüyorum biliyor musunuz? Zeytinyağı getiriyordum. Zeytin getiriyordum. Bir de bir teneke peynir getiriyordum. Karavan olduğu zaman orada yaşadığımız için, hani biz karavanda yaşıyoruz diye kimse bir şey demiyordu yani karavanda. Yani normal uçakla falan getirsen peyniri atıyorlar yakaladıkları zaman. Ama karavanda sıkıntı olmuyor. Karavanın öyle bir güzelliği var. Yine bazıları lekeli. Ben de bunları hiç sevmiyorum. Bunları tekrar koyacağım. Yapacak bir şey yok. Bezini yine çöpe attım. Eskiden valla kaynatıyordum, maynatıyordum. Da şimdi ucuz yani el bezi, Action'da falan böyle kaç tanesini. Tanesi 30 cent mi neydi? Paketle alıyorum. Valla yıkıyorum yıkıyorum. Baktım ağarmıyor. Çıkmayana atıyorum. Hiç kaynatamayacağım şimdi onları, yazık yani. Değmez çünkü. Bir sürü çamaşır suyu kaynat. Bilmem ne. Attım gitti. Yenisini koydum hemen. Arkadaşlar az önce bir şey oldu. Müdahale etmeye çalıştım ama başaramadım. Kargalar. Kameradan gördüm ben de. Bu kuşa saldırdı. Bu kuşcağız öldü burada. Yani yetişemedim. Hepsi birlikte saldırdılar. Ne yapacağım şimdi ben bunu? Kameradan gördüm, koştum ama uçtular. Hepsi. Bir şey aldım içeriden böyle bez parçası. Hani şimdi sarayım diye. Gömeceğim artık, yapacak bir şey yok. Kara kara kargalar yani grup halinde geziyorlar. Böyle küçük kuşlara saldırıyorlar. Ay sinirim bozuldu. Herhalde yaşamıyordur yani. Alıp veterinere götürsem elimi de süremiyorum. Tedirgin oldum ama yaşamıyor muhtemelen. Ben onu bir beze sarıp gömeyim. Poyraz görmesin. Hadi çık, hadi çık. Saat daha 5:30. Hava bakın kararıyor. Çamaşırlarımı da katladım şuraya.
Bu sefer ama
Hadi gel. Dışarı mı dolaşacağım?
bu sefer şöyle karardı ama.
Bayağı kararıyor.
Bu sefer daha çok karardı.
Erken kararıyor. Evet. Ama sen öyle tişörtle üşürsün Poyraz. Kolun kısa, git. Hadi bir şey giy.
Soğuk değil mi ya?
Hayır hayır soğuk. Nasıl soğuk değil? Kalorifer yakıyorum. Hadi git şokomelk yapacakmış kendine. Şokomelk almış. Şokomelk kaçıyor. Tam şokomelk havası ama kolların kısa. Tarçın Bey geziyor.
Şurada ağaçta o kargalar hep. Böyle toplu halde geziyorlar. Küçük yavru kuşlara falan saldırıyorlar. Bir kere de şu eskiden orada barbekü vardı ya, onun arkasına düşmüştü, yaralanmıştı. Neyse o iyileşti kendi kendine. Onu yemek falan verdik, oraya ekmek attık falan. Yedi medi falan, böyle iyileşti, uçtu. Ama bu seferki o kadar şanslı değildi maalesef. Yapacak bir şey yok. Onu sardım da şimdi Levent gelince gömer bir köşeye. Yazık oldu. Evet, ben yemeğe başladım. Işık yansıyor buraya yine. Salata yapıyorum. En sevdiğim salata böyle kırmızı soğanlı, domatesli, nar ekşisi, sumak falan koyacağım içine. Bugünkü yemek basit arkadaşlar. Dün 3 çeşit yemek <laughs> yaptım. Bir damla kalmadı. Lavaşım vardı. Şuarma yapıyorum. Lavaşa şuarmayı saracağız. İçinde salata mis gibi. Bir de yoğurt çorbası yaptım. Daha ne olsun? Bence yeter. Her gün taze taze yaparım. Böyle yemek ısıtmayı sevmiyorum. Yarın başka yaparız. Evet, ben şimdi yemeği yapayım. Levent de yoldaymış zaten. Çocuklar da biraz oyun oynamaya çıktılar. Ders çalıştılar az önce. Artık yavaş yavaş sofrayı da hazırlarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.